Liderlik, hepimizin hayatında, iş yerinde, belki ailede bile karşılaştığı bir kavram.
Hı hı.
Üzerine çok konuşuluyor, çok düşünülüyor. Lider olunur mu, doğulur mu? Bu soru hep gündemde.
Evet, çok eski bir tartışma aslında.
Elimizdeki kaynaklar da tam bu konuya eğiliyor. Liderlik teorilerinin zaman içinde nasıl değiştiğini, nasıl evrildiğini inceliyor.
Aynen.
Biz de bu farklı bakış açılarını ana hatlarıyla size aktarıp, liderlik dediğimiz şeyin ne olduğuna dair temel fikirleri netleştirelim istedik.
Çok güzel bir konu çünkü liderlik hani antik çağlardan beri hep ilgi çekmiş ama tanımı da sürekli değişmiş, gelişmiş bir alan.
Evet.
Kaynaklarımız da milattan önce 450'lerden yani bayağı eskilerden bugüne gelen bir düşünce yolculuğunu gösteriyor bize. İlk duraklarımız özellikler teorisi olacak, sonra davranışsal yaklaşımlar, ardından da durumsallık teorileri geliyor.
Peki bu yolculuğun en başında ne vardı? Sanırım ilk fikir liderleri diğer insanlardan ayıran özel, hani doğuştan gelen nitelikler olduğu yönündeydi, değil mi? O meşhur büyük adam fikri.
Aynen öyle, tam üstüne bastınız. İlk dönem teorileri özellikle Carlyle gibi düşünürlerin etkisiyle liderlerin doğuştan istisnai özelliklere sahip olduğunu varsayıyordu. İşte zeka, boy, karizma, enerji, dürüstlük, böyle listeler yapılıyordu. Ama işin ilginç yanı şu ki Stockdale, Mann gibi araştırmacılar çıkıp farklı liderleri incelediklerinde herkeste geçerli böyle evrensel bir liderlik özellikleri seti bulamadılar. Yani tutarlı bir sonuç çıkmadı.
Yani herkeste aynı özellikler yoktu.
Yoktu. Üstelik bu yaklaşım çok önemli bir şeyi, liderin içinde bulunduğu çevreyi, durumu yani tamamen göz ardı ediyordu.
Anladım, sadece kişiye odaklanıyordu.
Evet, bu yüzden sadece özelliklere bakarak liderliği açıklamak başarılı olamadı, yetersiz kaldı.
Anlıyorum. Demek ki lider kimdir sorusundan çok, lider ne yapar sorusu önem kazandı. Bu bayağı büyük bir değişim gibi duruyor.
Kesinlikle. İşte tam bu noktada 1940'lardan itibaren davranışsal teoriler sahneye çıkıyor. Odak noktası liderin gözlemlenebilir davranışlarına kayıyor ve şu fikir güçleniyor. Liderlik öğrenilebilir bir şeydir.
Ha, yani sonradan olunabilir diyorsunuz.
Aynen öyle. Ohio State Üniversitesi çalışmaları mesela iki ana davranış boyutu tanımladı. Yapıyı harekete geçirme, bu daha çok işe, göreve odaklanmak demek. Bir de anlayış gösterme, bu da ilişkilere, insana odaklanmak anlamına geliyor.
İşe odaklanma ve insana odaklanma.
Evet. Michigan Üniversitesi de benzer sonuçlara ulaştı. Onlar iş merkezli ve birey merkezli davranışlar diye ayırdı.
Peki bu davranışları inceleyen başka çalışmalar var mıydı?
Olmaz mı? Kurt Lewin'in deneyleri var mesela, çok çarpıcıdır.
Otokratik, demokratik ve serbest bırakıcı, laissez-faire dediğimiz liderlik tarzlarını karşılaştırıyor.
Sonuçlar neydi?
Demokratik liderlikle yönetilen gruplarda hem çalışan memnuniyeti daha yüksek çıkmış hem de ilginçtir, lider ortamda olmadığında bile grup kendi kendine çalışmaya devam edebilmiş. Yani daha sürdürülebilir bir performans.
Bu önemli bir bulgu.
Çok. Bir de Black ve Mouton'un yönetim matrisi var. Bu da yine o iki boyutu, yani üretime ilgi ve insana ilgiyi temel alarak farklı liderlik tarzlarını sınıflandırıyor. İşte bir birden ki bu hem işi hem insanı ihmal eden kayıtsız lider, 9-9'a bu da her ikisine de yüksek önem veren takım lideri kadar gidiyor. Buradaki temel mesaj, işe ve insana odaklanmanın aslında birbirini dışlamadığı, ikisinin de önemli olduğu.
Anladım. Yani bu davranışsal yaklaşım belirli davranışların daha etkili olabileceğini gösterdi. Peki her durumda geçerli tek bir en iyi davranış biçimi var mıydı bu teoriye göre?
İşte o soruya cevap ararken yaklaşık 1960'larda durumsallık teorileri devreye giriyor. Ve diyor ki, hayır, öyle mutlak bir en iyi liderlik tarzı yok.
Hmm.
En etkili yaklaşım duruma göre değişir. Liderin başarısı üç şeye bağlı. Kendi tarzına, takipçilerin özelliklerine ve içinde bulunulan koşullara. Hepsinin bir bileşkesi.
Yani duruma göre adapte olmak gerekiyor.
Kesinlikle. Mesela Fiedler, liderin tarzıyla durumun uygunluğu arasındaki ilişkiye bakmış. Durumun uygunluğunu da lider-üye ilişkileri, görevin yapısı gibi faktörlerle ölçmüş. Hersey ve Blanchard ise daha çok takipçilere odaklanmış. Onların hazır oluş düzeyine, yani yetkinlikleri ve istekliliklerine göre liderin farklı davranması gerektiğini söylemiş.
Yani takipçi eğer hem istekli hem yetkinse farklı, değilse farklı bir yaklaşım mı gerekiyor?
Aynen öyle. Kısacası sihirli bir formül yok. Esneklik ve duruma uyum sağlamak anahtar kelimeler burada.
Peki günümüze daha da yaklaştığımızda liderlik anlayışı nasıl daha da şekillendi? Modern teoriler neler söylüyor?
Evet, modern yaklaşımlar daha da dinamik ve çok boyutlu hale geliyor. Mesela Bass ve Avolio ile çok popüler olan dönüşümcü liderlik var.
Evet, sıkça duyuyoruz bunu.
Burada lider sadece görevleri yaptırmıyor, vizyonuyla ilham veriyor, entelektüel olarak insanları zorluyor, motive ediyor ve büyük bir değişime öncülük ediyor.
Daha vizyoner bir rol yani.
Kesinlikle. Buna karşın etkileşimci liderlik daha çok bir hani alışveriş üzerine kurulu. Hedeflere ulaşırsan ödül alırsın, ulaşamazsan belki ceza. Daha pragmatik.
Anladım.
Başka hangi yaklaşımlar var?
Weber'in bahsettiği karizmatik liderlik var. Liderin kişisel çekiciliği ve cazibesi ön planda. Greenleaf'in ortaya attığı hizmetkar liderlik anlayışı var ki burada liderin önceliği kendi değil, ekibin ihtiyaçları, ekibe hizmet etmek.
İlginç bir bakış açısı.
Bir de lider-üye etkileşimi LRX teorisi var. Bu da çok önemli bence. Liderin her bir takipçisiyle birebir farklı kalitede bir ilişki kurduğunu söylüyor. Ve bu ilişkinin kalitesi o kişinin motivasyonunu, performansını doğrudan etkiliyor.
Yani lider herkese eşit davranmıyor mu demek bu? <laughs>
Tam olarak değil. Yani bilinçli bir ayrımcılık olmayabilir ama doğal olarak bazılarıyla daha yakın iç grup, bazılarıyla daha mesafeli dış grup ilişkileri oluşabiliyor ve bu sonuçları etkiliyor diyor teori. Hatta kaynaklarımızdaki bir Türkiye araştırması da ilginç. Eğitim yöneticileriyle yapılmış.
Evet.
Mevcut durumda daha çok otoriter tarzın baskın olduğunu ama gelecekte daha demokratik, daha uzmanlığa dayalı, belki de dönüşümcü veya hizmetkar liderliğe daha yakın bir beklenti olduğunu göstermiş.
Bu önemli bir veri Türkiye bağlamında. Anlaşılan o ki liderlik gerçekten de tek bir kalıba sığdırılamayacak kadar çok yönlü, sürekli gelişen bir olgu. Bu teorilerin evrimini bilmek sanırım hem çevremizdeki liderlik dinamiklerini daha iyi anlamamızı sağlıyor, hem de belki kendi yaklaşımlarımızı, beklentilerimizi gözden geçirmemize yardımcı oluyor.
Kesinlikle. Çok doğru. Ve bu evrim de durmuyor, devam ediyor. İşte küreselleşme, teknolojinin baş döndürücü hızı, etik değerlere verilen önemin artması gibi faktörler liderlikten beklentileri sürekli yeniden şekillendiriyor.
Evet.
Belki de bu kaynaklardan yola çıkarak kendimize şu soruyu sormak ufuk açıcı olabilir. Bu dijitalleşme çağı, yapay zekanın yükselişiyle birlikte geleceğin liderlik modelleri nasıl olacak acaba?
Güzel soru.
Hangi beceriler daha çok ön plana çıkacak? Ve liderlikteki o çok konuştuğumuz insan faktörü, yani duygusal zeka, empati gibi şeyler nasıl bir dönüşüm geçirecek? Bunlar üzerine düşünmeye değer sorular gerçekten.